Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes sabırsızlıkla on birinci bölümü bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Duy Beni dizisiyle ilgili tüm bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.